Almanya'dan tatil için Türkiye'ye gelen Böcek ailesini ölüme götüren ihmaller zinciri ve skandallara bir yenisi daha eklendi. İncelenen güvenlik kamera görüntüleri ortaya koydu ki dördü de hayatını kaybeden aile fenalaşıp hastaneye gitmek istediklerinde kapısı kilitli otelde 8 dakika mahsur kalmış. Hatta bilinci kapalı kızını kucaklayan baba onu bir koltuğa bırakıp saksıyla otelin kapısını kırmaya çalışmış. Çağrılan ambulans da o sırada otelin kapısındaymış.
Ambulans dışarıda, evladı kucağında tam 6 dakika boyunca kapıyı açmaya çalıştı. Böcek ailesinin otelde kilitli kaldığı ortaya çıktı. Skandallara bir yenisi daha eklendi. Almanya'dan tatile geldikleri İstanbul'da hayatını kaybeden Böcek ailesi fenalaştıkları gece otele ambulans çağırmıştı. Sağlık görevlileri geldi ama kapı kilitlenmişti. İçeride de hiçbir otel görevlisi yoktu. Baba Servet Böcek resepsiyondaki anahtarları tek tek denemeye başladı. Ne sağlıkçılar ne de Servet Böcek kapıyı açabildi. Bilinci kapalı olan kızını getiren baba 3 yaşındaki Masal'ı bir koltuğa koydu. Girişte bulunan bir saksıyla camı kırmaya çalıştı. Sonunda resepsiyonist geri döndü. Kapı dakikalar sonra açıldı. Küçük kız hemen ambulansa alındı. Ailenin son görüntüleri de bu oldu. O otel çalışanı ifadesinde ihmali olmadığını savundu.
Otelde kötü bir koku vardı. Gece 1.30 sıralarında yemek yemek için otelin kapısını kilitleyerek yakında bulunan kebapçıya gittim. Kapıyı kilitleme amacım otele hırsızın girmesini engellemektir. Zaten otelin giriş kapısında iletişim numarası ve anahtarların masanın üzerinde olduğu yazılıdır. 15-20 dakika sonra döndüğümde kapı önünde bir ambulans gördüm. Benim olayla herhangi bir alakam yoktur. Kusurum olmadığını düşünüyorum.
Soruşturma kapsamında da dün adliyeye sevk edilen 7 şüpheliden otel çalışanı, ilaçlama şirketi sahibi ve 2 çalışanı tutuklandı. Otel sahibiyle bir otel çalışanı ve simitçi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklu sayısı 8'e yükseldi.
O doğum günleri bir daha olmayacak. Hiçbir zaman da olamayacak. Resimleri sadece şimdi resimlerle avunacağız. Onlarla yetineceğiz. Tabii ki acımızı yaşayacağız ama bu demek değildir ki bu dört tane can boşuna gitsin. Bunların cezaları, bunları kim yaptıysa mutlaka.
Yine Fatih'ten peş peşe gelen zehirlenme haberleri de endişe yarattı. Bir fuar için Almanya'dan görevli olarak İstanbul'a gelen Gürhan Takıl birçok restoranda yemek yedi. Otelde nefes darlığı ve yoğun terleme şikayetleri yaşayınca ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Takıl'ın konakladığı otelde en son ilaçlamanın bir yıl önce yapıldığı öne sürüldü. Cenaze otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. İlk tespitler kalp krizi geçirdiği yönünde oldu. Kesin ölüm nedeni ise otopsi raporuyla netleşecek. Hollanda'dan İstanbul'a gelen iki kız kardeş de gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye başvurdu. 29 yaşındaki abla taburcu olurken 16 yaşındaki kardeşinin tedavisi sürüyor.